Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra Sağlam. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yine ürün tanıtımı içerikli bir videoyla karşınızdayım. Daha önce Tchibo'dan aldığım ilginç ürünler videomu hatırlayanlar vardır. İzlemeyenler için şuraya bırakıyorum. Orada sizlere Tchibo'dan aldığım enteresan ve enteresan ürünler tanıtmıştım. Şimdi bu ürünlerin yenilerini aldım ve hemen sizlerle paylaşmak istedim. Fakat videoma geçmeden önce kısa bir hatırlatma. Kanalıma abone olup bildiri butonunu açarak beni desteklerseniz ve videomu beğenirseniz sevinirim. Bu ürünleri sizlere tanıtmak için ben çok heyecanlıyım. Çünkü gerçekten içlerinde böyle çok favori diyebileceğim ürünler var ve kullanmak için sabırsızlıkla beklediğim ürünler var. Ama sırf bu videoyu çekmek için paketlerini bile açmadım. O yüzden sizleri de çok bekletmeden tanıtımıma başlayayım. Sizlere tanıtacağım ve göstereceğim ilk ürün benim en favori diyebileceğim ürün. O da şu mini kayıt cihazı. Evet, gördüğünüz gibi böyle eski televizyon veya radyolara benzeyen bir tipi var. Hemen şimdi sizlerle beraber ben de paketinden çıkartıyorum. Böyle kare şeklinde, arkası magnetli, tamamen böyle işte buzdolabına veya mıknatıslı panolarınız varsa odanızda onlara tutturabileceğiniz bir ses kayıt cihazı bu arkadaşlar. Ailenize, arkadaşlarınıza, artık sevgilinize, eşinize neyse notlar bırakabilirsiniz, sevgi sözcükleri bırakabilirsiniz ya da kendinize hatırlatma notları bırakabilirsiniz. İşte marketten şunu almayı unutma. Bugün şu dersi tekrar etmeyi unutma. Biliyorsunuz tekrar önemli. O yüzden bu cihaz gerçekten evde böyle severek kullanabileceğim cihaz, özellikle benim. Şurada bir bayrak var, görüyorsunuz. Bu bayrakta sesli mesaj bıraktığınız zaman karşıdaki bir mesaj olduğunu anlasın diye bir işaret aslında. Bu cihaz 60 saniyeye kadar kayıt yapabiliyor ve bence yeterli de bir süre, yani bir dakika gayet istediğinizi, derdinizi anlatabileceğiniz bir süre. Ben bunu mutfakta, buzdolabında kullanmayı düşünüyorum ve severek de kullanacağıma eminim. Çok yakında bunu Instagram storylerimde bol bol göreceksiniz bence. Akşamdan nohutları ıslatmayı unutma Es.
Akşamdan nohutları ıslatmayı unutma Es.
Gelelim bir başka kategoriye. O da hanımların ilgisini çekebilecek bir kategori. Tabii ki de temizlik. Baş belası bir alandır ama eğer bize yardımcı olacak ve kolaylık sağlayacak ürünlerimiz varsa keyifli hale gelebilir. İşte ben de Tchibo'dan temizlikte bize yardım edecek, kolaylık sağlayacak birkaç ürün aldım. Şimdi sizlere onları tanıtacağım. İlkiyle başlıyorum. İlki temizlik spatulası. Nedir bu temizlik spatulası? Hemen açarak size şöyle göstereyim.
Özellikle cam, seramik yüzeylerde kalıcı lekeler oluyor. Yağ lekeleri mesela benim baş belamdır. Ocaktaki yağ lekeleri ve cifleyemiyorsun cam çizilir diye. İşte bu spatula bu işe yarıyor. Çizmeden en zor, en inatçı kirleri bile, kendimi böyle deterjan reklamı gibi hissettim şu an. En zor, en inatçı kirleri bile kolaylıkla temizleyebiliyor. Ve kesinlikle çizmiyor. Denedim. Garanti veriyorum bu konuda. Yavaş yavaş güzelce yaparsanız çizmiyor. Şu plastik sapı elinizin kaymadan tutmanızı sağlıyor. Hemen şöyle küçük bir askı aparatı var. O da işte tezgah arasında dolabınızda küçük mini bir askınız varsa oraya asıp sonra kolaylıkla alıp kullanmanızı sağlıyor. En beğendiğim özelliği ise şu jiletinin iki tane yedeğinin şu sap kısmında gizli olması. Ben ürünü ilk alırken iki tane yedek bıçağının geleceğini biliyordum. Ama ürün geldiğinde bıçak nerede gelmemiş gibi düşündüm. Siz de öyle düşünebilirsiniz. Şurada bir vida var. O vidayı açtığınızda o yedek jiletlerin içeride olduğunu görüyorsunuz. Bence son derece hayat kolaylaştıran, hayat kurtaran bir ürün. Tabii ki temizliği bezlerimiz olmadan yapamayız. O yüzden ben ürünlerimi alırken güzel de bir bez sipariş ettim. Daha doğrusu bez seti diyebiliriz. Çünkü ikili. Ben renklerine bayıldım. Çünkü ben böyle renkler, bez renklerinde pembeymiş, kırmızıymış çok sevmiyorum ve gri rengi de sevdiğim için hoşuma gitti. Biraz araba bezine benziyor ama bu aynı zamanda arabalarda da kullanılabiliyor. Bu ikili bez setinde ne var? Bir cam yüzeyler için ki üstüne logosunu koymuşlar, cam resmi. Diğeri ise parlatma bezi. Ona da şöyle su damlacıkları resmi koymuşlar. Zaten mikrofiber özellikle, yani tamamen toz bırakmadan parlatan bir beze benziyor. Temizlik yaparken benim işimi kolaylaştıracak ürünlerden biri olacak muhtemelen. Son zamanlarda internet üzerinden temizlik malzemeleriyle ilgili araştırma yaptığımızda hepinizin karşısına hep şu şey çıkıyor. Benim de çıktı. Sihirli sünger. Ve gördüğümde dedim ki nedir bu sihirli sünger? Nasıl sihirli diye. Şöyle beyaz işte silgimsi ya da böyle taşa benzer bir cisim. Ve ben bunu sonra Tchibo'nun sitesinde buldum. Dedim ki Tchibo'ya güveniyorum. Daha önce ürünlerini de kullandım. Oradan alayım dedim. Herhangi bir yerden almaktansa. Şöyle onlu bir kutuda aldım. İlk geldiğinde boş olduğunu düşündüm. Çünkü o kadar hafif ki dedim bunu yanlışlıkla boş göndermişler. Neyse sonra açıp kontrol ettim tabii ki. Hemen sizlere de şöyle göstereyim. Şu sihirli süngerimiz şöyle beyaz, çok da güzel, hoş bir dokusu var bu arada. Yumuşak. Ne işe yarıyor? İnatçı ve kalıcı kirleri temizlemeye yarıyor. Ne olabilir bu kirler? İşte çocuklarımız bazen keçeli kalemlerle, tükenmez kalemlerle duvarları boyayabiliyor. Ayakkabı boyası, kırmızı şarap lekesi boyası hepsini çıkartabiliyor. Duvarda hani böyle iz olduğu zaman her zaman boya badana yapamıyoruz. Bence o tarz durumlarda gayet işe yarayabilecek bir ürün ve bu şekilde onlu gelmesi de hem tasarruflu hem kullanışlı diye düşünüyorum.
Şimdi bir başka kategoriye geçeceğim. Temizlik tamam, iyi hoş, evi temizledik, parlattık ama evin dekorasyonu da bence çok önemli. Ben dekoratif ürünlerde böyle nasıl diyeyim, farklı şeyler bulmayı seviyorum. Yani herkeste olan klasik bir dekoratif ürün değil de böyle farklı, birinin gördüğünde aa bu çok güzelmiş, çok iyi fikir, bunu nereden aldın demesi benim hoşuma gidiyor. Çünkü farklı bir şeyler keşfetmiş oluyorum. Zaten Tchibo'yu da bu yüzden seviyorum. Çünkü her yerde olmayan çok değişik fikirleri olan ürünler üretiyorlar ve satıyorlar. Onlardan biri de yine dekorasyon ürünü. Bu yeni aldığım ikili LED dekoratif taşlar. Evet, taş ama ışık. Nasıl? Şu şekilde hemen kutuyu açarak göstereyim. İçerisinde bu arada piliyle geliyor. İki ebatta geliyor. Şu büyük olanı önce size göstereyim hemen. Bu şekilde gri taş. Gördüğünüz gibi taş görünümlü ama mumdan. Ve içerisinde piliyle geliyor dedim. Ben pilini taktım. Şu şekilde yanıyor. Kamerada ne kadar şu an gözükür bilmiyorum ama ben bunu banyomda kullanmayı düşünüyorum. Çünkü benim banyomun fayansları beyaz ve böyle gri damarları var. Bu gri taşlarında ışık yanmadığı zaman bile güzel duracağını düşünüyorum. Uyumlu duruyor. Hemen böyle bunlar içinde böyle fayansında bir çıkıntı var. Oraya koyacağım. İki boyutta demiştim. İkinci boyutunu da hemen göstereyim. O birazcık daha küçük. O yüzden çok tatlılar. İnternet sitesinden baktığınızda bu arada boyutları çok büyük gibi gözüküyor ama kesinlikle değil. Banyo için bence gayet uygun. Belki mutfakta ya da salonda da kullanmayı tercih edebilirsiniz. O tamamen evinizde kullandığınız ürünlerin hani renklerine ve dekorasyonunun uyumuna bağlı. Bu şekilde bence çok sevimliler. Böyle istediğiniz zaman ışıklı, istediğiniz zaman da gündüz kapalı kullanın. Her iki şekilde de bence son derece şık ve farklı duruyorlar. Birazcık da böyle sofralarımızı süsleyelim hadi. Biraz sofra dekorasyonuna önem verelim. Ben buna gerçekten çok önem veriyorum. Bir yemek yaptığım zaman işte onun peçeteliğinden ne bileyim şamdanıma vesaire böyle masam güzel olsun istiyorum. O yüzden masa konusunda da sofra konusunda da farklı ürünleri hep arıyorum. Yine aradığımı nerede buldum? Tchibo'da buldum. Bu altılı süsleme tahtaları. Nedir süsleme tahtaları? Ben daha çok peçete halkası olarak kullanıyorum. Ama bunu bardak süsü, bardak işaretleyici olarak da kullanabiliyorsunuz. 6 adet şu şekilde Kara tahta gibi düşünebilirsiniz bunları. İşte ben bunları daha önce kullandım bu arada, zaten belli oluyordur. İşte buralara iyi ki doğdun, nice yıllara, işte pandemi sürecinde hashtag evde kal falan yazmıştım. Tebeşirle üzerine yazı yazabiliyorsunuz. Şöyle minik de bir tebeşiri geliyor yanında. Aslında sabun tebeşir gibi değişik bir şey bu. Çok rahat bir şekilde üstüne yazılıp sonra kuru bir peçeteyle bile sildiğinizde çıkıyor arkadaşlar. Ben işte mesela gelen misafirlerime özel olduklarını hissetsinler diye her birinin isimlerini yazıyorum. 6 kişi ise, yani 6 tane var çünkü 6 kişi ise onları diziyorum, isimlerini yazıyorum ve geldiklerinde gerçekten çok hoşlarına gidiyor. Hani kendilerini özel hissediyorlar ve ben de çok mutlu oluyorum. Bu ürünü ben alalı bayağı bir süre geçti ama bu ürün sürekli stoklarda yenileniyor. Yani sizler de tekrar tekrar takip ettiğinizde Tchibo'nun sitesinde bulabilirsiniz. Hatta ben 6 tane daha aldım ki hani 12 kişi falan geldiğinde rahatlıkla kullanabileyim diye. Masalarımızı süsleyebileceğimiz bir başka ürünle devam ediyorum. Az önce kullandığım o peçete halkası tahtaların, süslerin yanına ben çok güzel bir ürün daha keşfettim. Masa bandı. Ne demek masa bandı? Yani ismi masa bandı olarak geçiyor ama ben bunu runner şeklinde kullanmayı düşünüyorum. Şu şekilde siyah ve tahta, kara tahta formatında yine üzerine tebeşirle yazı yazabileceğimiz ama alt tarafı pamuklu bir bant ve iki tane de tebeşiriyle geliyor. Bu da güzel. En azından ayrıca ekstra bir tebeşir aramak zorunda kalmıyoruz. 15 santime 3 metre uzunluğunda şu şekilde arkası pamuklu, önü kara tahta yapısında tebeşirle üstüne rahatlıkla yazabileceğimiz ne olarak kullanabiliriz? Bunu istersek kesip, istediğimiz ölçülerde kesip masanın ortasına şöyle yayıp tebeşirle güzel notlar. Mesela bir yılbaşı sofrası, ben öyle hayal ettim. Yılbaşında kullanmayı planlıyorum en kısa <laughs> zamanda. Bir yılbaşı sofrası hazırlarken işte oraya Christmas ağaçları çizebiliriz, isimler yazabiliriz, güzel dileklerde romantik şeyler yapabiliriz. Sevgilimize, eşimize masa hazırlarken kalpler koyabiliriz. İşte yıl dönümü tarihlerimizi yazabiliriz. Bence çok kullanışlı, kesilebilir olması da çok güzel ama en beğendiğim özelliği silinip tekrar yazılabilir olması. Yani kalıcı değil, sildiğimizde iz kalmıyor ve yeniden yenileyebiliyoruz. Her sofrayı hazırlayabiliyoruz. Ben bu diğer şu süslerle beraber çok uyumlu olacağını düşünüyorum. En kısa zamanda da böyle bir sofra hazırlayıp Instagram'da paylaşacağım. Oradan da takipte kalın. Instagram'ımı da şuraya bırakıyorum hemen.
Teknolojik ürünler tanıttım, dekorasyon ürünleri gösterdim, temizlik ürünlerine de baktık. Şimdi geldik en sevdiğim alana. Nedir o? Tabii ki eğitim. Bir öğretmenin en sevdiği alan başka ne olabilir? Son zamanlarda eğitimle ilgili çektiğim videoları takip edenler bilirler. Henüz izlemeyenler için de şuralara bir yerlere bırakıyorum. Tıklayarak izleyebilirsiniz. Nasıl verimli ders çalışabiliriz? Nasıl ders çalışmayı eğlenceli hale getirebiliriz? Hem teknik hem böyle eğlenceli şeyler anlattım sizler için. Peki ders çalışırken kullanabileceğimiz malzemeler var bir de. İşte Tchibo'dan tam bana göre ve tam öğrencilere göre ders çalışırken kullanabilecekleri bir düzenleme standı buldum. Görüyorsunuz önümde çok güzel ahşaptan, rengine zaten bayıldım. Onun dışında bölmeleri harika. İşte postitlerinizi, renkli not kağıtlarınızı, böyle kitap arası işaretleyicilerinizi, kalemlerinizi, işaretleme kalemlerinizi dizebileceğiniz. Bakın ben buraya mesela cetvel koydum. İşte kitap ayracımı koydum. Ne bileyim belki şu kısma telefonunuzu şöyle yaslayabilirsiniz. Ama telefonu ders çalışırken sessize almayı tabii ki unutmuyoruz. Onun dışında tabii bu bölmeleri siz hani kendi amacınıza göre, kullanım amacınıza göre kullanabilirsiniz. Ben bunu severek kullanacağımı düşünüyorum. Ders çalışırken en azından her şey önümde düzenli bir şekilde olacak. Öbür türlü işte masada sağa sola savruluyor, kitabın arkasında kalıyor, kalemi arıyorum vesaire. Bu şekilde daha düzenli bir öğrenci olacağımı düşünüyorum. Bence siz de Tchibo'dan bir bakabilirsiniz. Ben indirimde yakaladım. Sitesinde hala indirimde devam ediyor. Ben farklı ve böyle tasarım ürünler bulmayı çok seven bir insanım. Böyle buldukça da ve memnun kaldıkça da sizlere tanıtmaya devam edeceğim. Bugün sizlere böyle Tchibo'dan aldığım yeni ve farklı ürünleri tanıttım. İçerisinde sizlere hitap eden, beğendiğiniz ürünler belli alanlarda illaki olmuştur diye düşünüyorum. Ben videomun altına bütün ürünlerin olabildiğince sitede şu an mevcut olanların linkini bırakacağım. Olmayanları bırakamam ama ara ara takip edin. Çünkü bu ürünler stoklarda sürekli yenileniyor. Tchibo bunları getiriyor. Örneğin ben bir yılbaşı ışıklı ağaç almıştım. Ertesi sene yılbaşı sezonunda tekrar çıktı. Bunun gibi şeyler olabiliyor. O yüzden bence farklı şeyler seviyorsanız Tchibo'nun sitesini aktif olarak devamlı takip edin. Ben öyle yapıyorum. Hani diyorum ki bunda değişik olsa olsa nerede olur? Tchibo'da olur diyorum. Arada böyle girip bakıyorum. Umarım sizler için faydalı ve eğlenceli bir video olmuştur. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildiri butonunu açıp bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.